Kırarak geliyor. İşte karşınızda alkışlarınızla Murat. İsmail. Murat müthiş bir mücadele ve kazanan İsmail Balaban oldu. Kavradı. Kaldırdı rakibini İsmail Balaban. Tuşa mı gidiyor? Ve kazanan İsmail Balaban oluyor. Namı değer Çavuş Mustafa. İşte mücadelesi devam ediyor Dominik Cumhuriyeti'nde.
Aynen. Bravo.
İsmail Balaban'ı havaya kaldırdı. Balaban rakibi Mustafa Çetinkaya.
Boynundan bastır abi, boynundan.
Balaban kurtulmak istiyor. Rakibinin ayağını aldı ve ve İsmail Balaban buradan mücadeleyi işte böyle kazanıyor. Sembolik olarak Dominik'ten madalyanı takdim ediyorum.